Geçen sefer hatırlayıcı, hatırlayacaksınız. Ben dedim ee, şey dersini vereceğim. Kısa ve net. Yani şimdi bu e, devre bağdaş formülü. Yani bizim benim yaptığım formül değil. Sadece çarpma, bölme, çıkartma işlemini kullanarak. İlk önce dirençlerden başlayacağız. Çünkü dirençler benim için çok önemlidir. Yani en önemli olan zaten dirençlerdir. Şimdi bu <clears throat> dirençle, dirençlere girmeden önce, bağdaş formülüne gir, girmeden önce ee, ee, ben bunu neden anlatıyorum? Şimdi okul dilinde mesela e, pi kare h formüller var. Çok çok özel formüller ki altından kalkamayacaksınız yani bunun. Sadece e, sade bir şekilde çarpma, çıkartma, bölme işlemiyle devre nasıl yapılıyor onu size göstereceğim. Ama yalnız dirençlerden başlamak istiyorum ben. Dirençlerden başlamak istiyorum. Yani şimdi şu şekilde yaptığında şu şekilde şunları ayıklıyorum. Şimdi burada bulunan bir tane, yani işte değerlerini ben söylemeyeceğim. Multimetreden değerlerini okuyorsunuz. İnan bana renk tonları dahi ben bilmiyorum. Ama e, sade bir akılla sizlere göstereceğim bunu. Bu bir çeyrek, çeyreğin yarısıdır. Bak çeyreğin yarısı bu. Şu da bir çeyrek dirençtir. Şu da bir watt dirençtir. Şu da iki watt dirençtir. Bunu da size göstereyim. Ee, şu an elimde yok ya da kalkıp şey yapmam lazım. Dur. Size göstermem lazım. Evet. Şunu da çıkartayım. Sizlere göstereyim. Şurada bir beş wattlık bir dirençtir. Yani taş direnç koydum. beş wattlık deyince taş direnç aklınıza geliyor. Şimdi bunlar <clears throat> önemli konuya gelelim. Hani formüllere geçmeden önce bazı şeyleri bilmeniz lazım. Mesela benim burada, yani siz olayı bilmiyorsunuz. Şu direnç olayını bilmiyorsunuz. Benim burada beş wattım direnç var ve çeyreğin çeyreği. Bak çeyreğin yarısı. Çeyreğin yarısı direncim var. Şunun çekimi ile şunun çekimi aynı mıdır? Aynıdır. Şunun çekimi, şunun beş wattın çekimi. Şunu ele alalım. Bunu buraya koyalım. beş wattlık dirençtir. Ee, çeyreğin çeyreği ya da bunu bırak.
Şunu tam hizalı olsun diye bir watt seçiyoruz. Bak bu beş watt, bu da bir watt. Bu da beş watt, bu da bir watt. Sadece omajları olsun. Mesela bu ne kadardır? Siz omajını boş veriniz. Bu diyelim ki on ohm olsun. Bu da, bu diyelim ki on ohm beş watt olsun. Bu diyelim ki on ohm bir watt olsun. Şimdi bunların çekimi bir mi? Evet, birdir. Yani şimdi siz nasıl diyeceksiniz? Çekimi bir mi? bir mi? Bir, birdir evet. Yani bunda da çekimi mesela atıyorum ben. Bundan bir amper çekiyor. E bu taş dirençten de bir amper çekiyor. Bu ısınar, ısınarak yanar, bu dayanır. Anlıyor musunuz beni? Çünkü bunların kalınlığıdır. Kalınlığı, direncin kalınlığıdır. Mesela aynı mantık e, bobinlerde de var. Aynı mantık bobinlerde de var. Mesela bir, bir amperlik bir bobin seçiyorsunuz. Bobin tel seçiyorsunuz. bir amper ne demek? bir watt demek. Al işte bir watt direnç işte. bir watt direnç bir amper, bir amperlik e, bir, e, bir amperlik bobin tele tekabül eder. Ama bunların omajı değişti mi bunların verisi de değişir. Bunu unutmamak lazım. Şimdi anladınız mı direncin nasıl bir şey olduğunu? Yani bu, bunu, bu on ohm olsun, bu on ohm olsun, örnek atayım yani. Bu bunun üzerinden bir amper çeker, bunun, bu da bir amper çeker, bu da bir amper çeker. Bu da bir amper çeker, bu kül olur. Ben şu çeyreğin çeyreğin yarısı. Bak. Bu da kül olur, duman çıkar ama bu dayanır. Bunlar dayanır. Bu duman çıkar, yanar. İşte ikisinin arasındaki şey budur. Dirençlerin arasındaki şey budur. Aslında hepsi aynı miktarda. Aynı miktarda akım çeker. Bu da aynı miktarda çeker, bu da aynı miktarda çeker. Yalnız ohumları aynı olacak. Ohm dereceleri, değerleri aynı olacak. Bunu unutmayınız yani. beş ohmluk, beş ohmluk atıyorum beş beş wattlık bir ohmluk direnç, bir çeyrek wattlık, işte bu da çeyrek olsun. Çeyrek wattlık, bu beş wattlık bir ohm ve bu da çeyrek çeyrek direnç, yani çeyrek wattlık bir direnç, o da bir ohm. Bu da bir amper çeker, bu da bir amper çeker. Anlıyor musunuz beni? Omajları düştüğün zaman o ayrı meseledir. Omajı yüksektir. Gel gelelim, yani şunu önemlidir. Bunları bir kenaraya alalım. Anlamışsınızdır. Hani fazla söze gerek yok.
Yani buradaki ben kısa ve net anlatacağım ki hani böyle böyle olsun. Okul mesela şimdi benim dinlediklerimi mesela yazsanız dinleseniz okula gitmenize gerek yok. Üniversiteye gitmeniz gere- gerek yok. Elektronik mühendisi olmaya gerek yok. Zaten biliyorsunuz bunları. Diyelim ki <clears throat> şimdi elimde bir tane şey almam lazım. Evet. Başlayalım. Diyelim ki şöyle bir şey olsun. Şunu hesap makineniz, hesap makineniz olması şart zaten. Şöyle. Şöyle tutalım böyle. Şu şekilde. Daha iyi gözüksün böyle. Ya da bunu alalım böyle. Şu ilk önce şeye yapalım. Diyelim ki ne diyelim? Ne diyelim? Ve V C C hattınız otuz volt olsun. otuz iki volt olsun. V C C hattınız otuz iki volt olsun. Ben buraya bir tane direnç koyuyorum. Bana ne kadar gelsin? V C C'den ne kadar çekeyim? Mesela diyelim ki ee, atıyorum ee, otuz iki volt yirmi dört. yirmi dört ohm. yirmi dört ohm diyelim buraya. yirmi dört ohm. Yani o watt, wattlı matlıyı boş ver bak. Watt biz neden kullanıyoruz? Isınmasın diye, yanmasın diye biz wattı kullanıyoruz. Normalde beş watt bir ohm kullansan e, bu ısınmaz. Ya da ısınır. Ya da e, genişleterek birden fazla direnç, yani geniş kapsamlı devre yapmanız lazım ısınmalara karşı. Ya ben de böyle yaptım. Geçenlerde modül yaptım. Ben de böyle yaptım. Bayağı başarılıydı. Ya şimdi bu bu şekildedir. Yani beş wattlık bir ohm aynı akımı çeker. beş wattlık çeyrek watt, çeyrek wattlık direnç bir ohm direnç aynı rakam akımı çeker. Yani bu watt matlı boş ver yani. Bu watt neden kullanılıyor? Isınmasın diye, yanmasın diye biz wattlı dirençleri kullanıyoruz. Bunu da unutmayın. Gelelim otuz iki bölü, yani şimdi otuz iki voltumuzu otuz iki volt bölü yirmi dört ohm. yirmi dört ohm.
Pardon, yirmi dört, evet. yirmi dört ohm. yirmi dört ohm ya. yirmi dört ohm. otuz iki volt bölü yirmi dört ohm. Bakalım. otuz iki otuz iki volt bölü yirmi dört ohm eşittir. Bak bin üç yüz bin üç yüz bin üç yüz e, bin üç yüz yani bir amper üç yüz miliamper üzerinden çıkıyor. Anlıyor musunuz beni? bir amper üç yüz üç yüz otuz üç miliamper. Bak. Eşittir bir amper, yani bir amper yani eşittir bir nokta otuz üç üç yüz otuz üç amper, ee, üç yüz otuz üç ah yazalım, öyle bitirelim. üç yüz otuz üç bir nokta üç yüz otuz, yani bir amper üç yüz otuz üç miliamper çekiyor bu direncin üzerinden. Yani bu şekilde rakamlıyorsun. Ee, diyelim diyelim şöyle bir şey yapalım. Diyelim şöyle bir şey yapalım. Biz bunu yaptık. Ee, otuz iki volt otuz iki volt bölü otuz iki otuz iki ohm yazalım. otuz iki volt bölü e, otuz iki ohm eşittir. Buraya bakalım. otuz iki volt otuz iki volt bölü otuz iki volt bölü otuz iki ohm eşittir bir amper. Eşittir bir amper. bir amper çekiş, bir amper direncin üzerinden geçit olur. Yani bu direnç bir amper. Yani otuz iki otuz iki volt V C'ye otuz iki ohm takarsan e, çekimi otuz iki o, e, bir amper çeker. Yani bir amper çeker. bir amper değer çeker. Yani formülü böyledir yani. Anladınız mı?
Ne kadar yasak olursa olsun ben bu formülleri hepsini vereceğim bak. Ee, çok önemli parçalar hemen hemen bütün bütün hepsi formüllerini vereceğim. Yani koyunlar artık bakar böyle kendi kafasına göre, artık formülünü biliyorsunuz ya. Artık böyle devre, devre böyle bir şekilde yapar yani kendine. Yani maksat bu formülü bilmezseniz ben hangi mesela bir iki ohm direnç takacağına o devreye ki, e, kişi iki kilo ohm takıyor. iki kilo ohm ne demektir? Ee, iki kilo ohm iki bin ohm demektir. iki bin ohm bak, iki ohm oraya takacağına iki bin ohm takıyor. İşte bu matematikselle kişi her coin böyle kendi kendine devre yapabilir yani. Yani bu bu e, oku, üniversitelerde mesela matematik bitiriyorsunuz ya, elektronik mühendisi bitiriyorsunuz, elektronik mühendisliğini. Artık orada pi kare h formülleri özel olarak veriyorlar ki o baraj, yani okul okuduğun için oradan eğitim veriyor sana. Ama ben sade şekilde anlatıyorum böyle çarpma, çıkartma ve çarpma, çıkartma, bölme yöntemiyle. Ki bunu yaparsanız her koyun yapar zaten. Ben hani böyle istediğim şekilde herkes yapsın böyle formül formüllerine böyle kafanda ayarlasın ve böyle bir şekilde yapsın ki ben bunu buraya mesela ben bunu neden veriyorum? Kişi diyecek ki bak bir, ben buraya bir tane direnç koyuyorum. Bir direncimin üzerinden bir nokta üç yüz otuz üç miliamper çeksin. Bak buradan yirmi dört ohm takacaksın. otuz iki volt V C'den yirmi dört ohm takarsan buradan bir nokta üç yüz otuz üç A çıkacaktır. Ki gel gelelim buraya, bu direnç ısınır. Bu direnç bir bir amperle ısınır. Direnci dörde böleceksin. Yani ee, bu şekilde ısınma sorununu ortadan kaldırmak için bunu hiç kimse size söylemez. Net olarak size söylerim. yirmi dört ohm bölü yirmi dört ohm bölü dört. yirmi dört ohm bölü dört. yirmi dört ohm bölü dört eşittir altı. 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 dört çarpı altı e, ohm dört, dört çarpı altı ohm direnç e, seri bağlatmanız lazım V C C'ye. Siz böyle yaparsanız dirençleriniz artık ısınmayacak. Dirençlerin ısınmama sorununu ortadan kaldırmak için ben size söylüyorum bunları. Bunlar üniversite soruları, yani bunlar e, meslek bitirdikten sonra verilen bilgilerdir. Size de söyleyeyim bunu. dört çarpı altı ohm. Yani dört çarpı altı ohm direnç takarsın V C C'ye, artık dirençler ısınmayacak. Çünkü bağdaş şekilde kuruluyor. Anlıyor musunuz beni? Hani üzerinden geçeyim, hani formüllü bir şekilde yapayım size sunayım dedim.
Bunu bitirdikten sonra gel gelelim ikinci önemli konumuza. Misal olarak e, size böyle bir şey yapayım. Dur dur. Bir tane şey vereyim ya. Neyse şu an elimde yok. Şu an böyle uğraşmak istemiyorum. Bir, bir led yazalım böyle. Bir tane led yazalım böyle. üç voltluk led olsun. üç voltluk led. Ki bunun bu ne kadar çalışabilir? Bu ee, e, akımını bilmeniz lazım. Mesela bir led olarak düşün bak. Bu leddir. Led yazayım üstünde led. üç voltluk bir led. Bunun e, akımı kaçtır? Bunun voltajı üç volttur. Bak bunun voltajı üç volttur. Akımı yirmi beş miliamper. Yani sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş sıfır yirmi beş mah miliamper. yirmi beş miliamper değerde bir akımla çalışır bu üç voltla. Şimdi ben buraya atıyorum e, yirmi dört volt veriyorum. yirmi dört volt veriyorum. yirmi dört volt yirmi dört volt yirmi dört volt ve V C C yirmi dört volt V C C burası geliyor. Bizim buraya kaç takmanız lazım yani? Ne kadarlık takmanız lazım? Şimdi siz böyle düşüneceksiniz. Ben buraya yirmi e, sıfır nokta yirmi beş ah sıfır nokta yirmi beş şey yapalım böyle. Böyle yapalım. Ledimiz yirmi beş miliamper. yirmi beş miliamper tüketiyor. üç volt kanalda yirmi beş miliamper tüketiyor. Şöyle yapın. yirmi dört volt. yirmi dört volt eksi yirmi dört volt eksi üç. Yani yirmi dörtten üç çıkaracağız. Hadi size boş ver böyle. Bu, bunu boş verelim böyle. yirmi dört volt e, bölü bölü yirmi dört volt bölü bölü kullanacağımız e, miliamperleri böyle şey yapacak, hesaplayacaksınız. Miliamperler, ben buraya miliamper yazarak bana ohmumu verecekler bak. yirmi dört ohm yani yirmi dört volt V C C voltajımız burası. Biz bu üç voltluk ledi besleyeceğiz ve biz buraya V C C'den kaç ohmluk ya da kaç kilo ohmluk e, şey takacağız, direnç takacağız buraya. Ben onu demek istiyorum. Formülü, formülü bu şekilde bulacaksınız. yirmi dört bölü e, sıfır tekrar yazalım. yirmi dört volt bölü sıfır nokta sıfır e, kaçtı? sıfır nokta sıfır yirmi beş ma yirmi beş miliamper. yirmi beş miliamper eşittir. Bak dokuz yüz altmış ohm yapıyor. Kardeşim ben buraya şimdi dokuz, dokuz yüz altmış e, sen buna göre şey yapmışsın. yirmi dört volt bölü sıfır sıfır mah yazıyorsun ya. yirmi dört volta karşılık gelecek e, şeyi indiriyorsun buraya. yirmi dört volta karşılık gelen direnci indiriyorsun buraya. Buraya yazalım. dokuz yüz dokuz ya bir K diyelim yani bin. bin ohm, bin ohm, bin, bin ohm. bin ohmluk direnç. bir ohmluk direnç. Ya çizmesi de bir bayağı. V C'ye geliyor. bir K yaparsam burası dokuz yüz altmış, yani bir K takarsan da olur. Ki bu yirmi dört voltu kıstırır. Anlıyor musunuz beni? yirmi dört voltu kıstırır. Hani biz burada nereden anlaşıyoruz bak. Biz burada şey yapıyorduk. İki tane trafo, invertör trafosu. Belki de geçmiş videolarıma bakarsınız. altı sıfır altı volt. altı sıfır altı tekrar altı sıfır altı trafosu vardır. Bu da akü olsun. on iki volt akü. on iki volt akü artı eksi kutbu. Şimdi bu artısı sıfır noktasına verdiğinde bu trafoyu çalıştırır. Aynı artıyı sıfır, e, ikinci trafoya verdiğinizde ne olur? on iki ohm, e, on iki artı on iki ohm olur. Yani her bir trafo girişi on iki ohm'dur. Yani on iki volt, e, on iki voltla voltajla çalışır. Bu on iki voltla çalışır, bu çalışmaz. Yani ikisi bloka olur. Yani verim yüzde elli kısıtlar. Yani beş amp, her bir trafo beş amperdir. Bu da beş amper on iki volt trafosudur. Bu da beş amper on iki volt trafosudur. İnan bana on, on ohm, on amper çekeceğine beş amper çekiyor iki trafo. Yani her bir trafo iki nokta beş A çekiyor. iki nokta beş A çekiyor. Bu da iki nokta beş A çektim mi ne olur? Bloka olur. Artık verimsiz dışarıya. Yani bir trafo on iki volt açarsın. Sen bir tane bir akü on iki volt veriyorsun oraya. İki, e, ikinci trafoyu beslemek için ikinci aküyü takmanız lazım. Benim demek istediğim burada aynı şekilde burada da vardır. Sen yirmi dört voltu üç voltu, yani üç voltu çıkartmayacaksın. üç voltu çıkartacaksın bak. Şimdi bu şekilde bir kat takarsan yanlış olur.
Şimdi biz ne, ne diyoruz burada? yirmi dört volt bak. yirmi dört volt bölü sıfır nokta sıfır, yok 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 yanlış oldu bak. yirmi dört volt eksi eksi üç eşittir. Yani üç volt kanalımızı yirmi dört volt V C C'den çıkartmak zorundayız. Öyle. üç voltu çıkarttık mı V C C'den? yirmi bir kaldı. Yani yirmi dörtten üç çıktı, yirmi bir kaldı. Artık yirmi bir direnci ortaya koyuyoruz bak. yirmi bir bak. yirmi bir. yirmi bir bölü yirmi bir bölü sıfır nokta sıfır yirmi beş miliamper. yirmi bir değil mi? Evet, yirmi dörtten yirmi dörtten üç çıktı, yirmi bir kaldı. yirmi bir yirmi bir bölü e, yirmi bir bölü yirmi bir bölü yirmi bir bölü sıfır nokta sıfır yirmi beş miliamper eşittir. İşte sekiz yüz kırk ohm. sekiz yüz kırk ohm. Sen buraya bir bin değil. Lanet kalem. bin değil. Sen buraya e, sen buraya sekiz yüz kırk sekiz yüz kırk ohm direnç takacaksın V C C yirmi dörtte. Bu üç voltluk L E D'i yirmi, sıfır nokta yirmi beş mahalık çalışan L E D'e sekiz yüz kırk ohm takacaksın. Gel gelelim sekiz yüz kırk ohm direncini, direnciniz ısınıyor. sekiz yüz kırk ohm direnciniz ısınıyor. sekiz yüz kırk bölü sekiz yüz kırk ohm bölü bölü dört. dört çarpı iki yüz on ohm direnci seri bağlatacaksınız böyle. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde artı ledimize bağlıyoruz. Tık tık tık. Bu şekilde V C C'ye gidiyoruz. Burada neden tanesi iki yüz on ohm. iki yüz on iki yüz on ohm direnç. Bu da iki yüz on. Bu da iki yüz on. Bu da iki yüz on. Benim ne demek istediğimi biliyorsunuz. Bu dört, sekiz yüz, sekiz yüz kırk ohm'u dörde bölüyoruz. dört tane iki yüz on ohm direnci seri bağlatıyoruz. L E D'e veriyoruz. Yani yaptığımız şey bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Yani bugünkü dersimizi bir dirençle başladık. Yani çıkartacaksınız bunu. İlk önce bunun bu üç voltla çalışıyor mu? üç volt, yirmi dört volt veriyorsunuz. yirmi dört volt, yirmi dört volt eksi üç, yani yirmi dörtten üç, üç volt çıkartıyoruz. yirmi bir volt kalıyor. yirmi bir volta karşılık direnci koyuyoruz biz buraya ki üç voltumuz kısıtlı olmasın. Yoksa bu buradaki trafo ve e, invertör e, yaptığımız testten anlaşılır gibi burada da iki, iki çarpı on iki, on iki ohm, on iki ohmluk trafoyla on iki voltluk e, akü sisteminiz yanlıştır. Yani beş amperlik çekeceğine iki buçuk amper çekiyor, trafo bloka oluyor. Ki burada verim aynı şekilde her eleman, her komponent üzerinde oluşan bir şekildedir. Bu Bu dersi, bu L E D dersini, yani bu e, direnç devre kullanma şekli ben size söylüyorum. Yani bu şekilde yapılıyor. Önümüzdeki videoda da böyle kapasitör, e, bobin, e, transistör, çip, her şekilde bölüm bölüm e, toplam on yirmi on yirmi on yirmi video çekip sizlere sunacağım. Ve bu şekilde sizler de devre bu şekilde yapacaksınız. Yani bu şekilde yapılıyor. Başka tür şekillerde yapamazsınız. Neyse, videomuz bu kadar.